Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'in sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizini beğenerek izliyor. Özellikle setten gelen videolar çok beğeniliyor. İşte sizler için kamera arkası birbirinden özel paylaşımlar. Herkes yarını iple çekerken ben de sizler için oyuncuların paylaştığı storyleri bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.